Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Küçük Çamlıca Tepesi'nden canlı yayında günaydın diyoruz. Ben şimdi hemen kamerayı Küçük Çamlıca Kulesi'nin penceresine doğru çevireyim. Evet, 5 yıl önce temeli atılan Yayın Kulesi projesi sonunda tamamlandı ve dün resmi açılış yapıldı. Ve kule hizmete girdi. Şu anda bu kulenin 34. katındayız sanırım, yaklaşık 150 metre falan yükseklikteyiz. Biraz önce asansörle çıktık ve yaklaşık herhalde bir dakikayı bulmamıştır. Son derece hızlı bir şekilde geldik buraya. Şu anda yavaş yavaş kulenin içinden görüntü vermeye başladık. Evet arkadaşlar, aslında bu hafta İstanbul'un değerini arttıran birkaç önemli projenin hayata geçtiği gayet verimli ve bereketli bir hafta oldu. Cuma günü malumunuz Taksim Camisi ibadete açıldı. İşte hemen ardından cumartesi günü M9 Ataköy Olimpiyat hattının iki telli istasyona kadar olan kesimine iki istasyon daha eklendi. Ve hat Bahariye'ye kadar uzatıldı. Yine dün cumartesi günü Çamlıca Televizyon Yayın Kulesi hizmete alındı. Bunların her biri özel, her biri ayrı güzel projeler. Biz de bugün fırsat bulduk. Çamlıca Tepesi'ne geldik ve kulenin seyir terasındayız şu anda. Evet. Bu kule belki yer altından tamamlanan projeleri göstermiyor ama İstanbul satına yayılmış güzellikleri tek bir noktadan görebilme imkanı veriyor. Hani bir anlamda kuş bakışı bir güzellik sunuyor, görsel güzellik sunuyor. Şimdi kuş bakışı dedik, tabii herhalde bu yükseklikten kartal bakışı demek daha doğru olur. Nihayetinde oldukça yüksek. Şu anda Boğaz'a doğru, Haydarpaşa'ya doğru görmektesiniz. Kameramız Haydarpaşa'ya doğru yönlenmiş durumda. Tabii Kartal deyince akla Beşiktaş geliyor. Bu vesileyle Beşiktaş futbol takımı da kutlamak isteriz. Öte yandan Anadolu Efes'e de bu akşamki Euroleague finalinde başarılar diliyoruz. Gerçi Anadolu Efes'in geçen seneden kalma bir alacağı vardı. İnşallah bu akşam tahsilatı yapacak. Takıma başarılar diliyoruz. Maç saatinde merakla bekliyoruz. Sizlerden gelecek soruları da zaman zaman yanıt vermeye çalışacağım ama önce şöyle bir tur atmak istiyorum. İsterseniz biraz da kule hakkında bilgi vermek de fayda olabilir bu aşamada.
Toplam 30 dönümlük bir arazi üzerine kurulu bu kule. Deniz seviyesinden de 587 metre yüksekliği var. Bu yükseklikle aslında İstanbul'un en yüksek yapısı unvanını aldı kule. Kulenin taşıyıcı sistemi iki kademeden oluşuyor. Betonarme yapısının yüksekliği 201 metre ve kulenin çelik anten yüksekliği de 168 metre. Çelik anten betonarme yapının üstüne nasıl konuldu diye düşünen bazı takipçilerimiz olabilir. Bu gerçekten çok enteresan bir operasyondu. Çelik anten betonarme yapının içindeki boşluktan yavaş yavaş bir radyo anteni gibi hani diyelim yukarıya çekildi. Bu çok sık görülmeyen bir ama oldukça zor bir teknik. Bununla ilgili detayları aslında bir video hazırlamıştık biz geçen sene. İlgilenen takipçilerimiz o videoyu izleyebilir. Şuradan biraz daha yürüyelim. Böyle biraz Marmara'ya doğru. Evet, görüntüde bazen henüz temizlik tam tamamlanmamış. Temizlik camların bazıları biraz kirli duruyor. O yüzden görüntü bu noktada biraz buğulu olabilir. Ama temizlik çalışmaları devam ediyor. Dün özellikle rüzgar çok fazlaydı. Ondan dolayı temizliğin tamamlanamadığını açıkladı arkadaşlar. Evet, çelik anten ile birlikte yerden 369 metre yükseklikte bu kule. Tabii insanın aklına hemen bir şey geliyor, deprem konusu. Buradaki biliyorsunuz İstanbul'da kule ve İstanbul'da da 7-7,5 civarında bir deprem bekleniyor. Muhtemelen bu kulede herhangi bir sıkıntı olmayacak bu beklentiler dahilinde. Tabii aslında insan aklına şöyle bir soru da geliyor. Yani bu kuleyi acaba böyle afet durumlarında bilgilendirme kulesi olarak kullanmak mümkün mü? Özellikle yurt dışında benzer uygulamalar var. Belki yurt dışında yaşayan abonelerimizin bu şekilde şeyleri vardır, düşünceleri vardır, tecrübeleri vardır. Bu konuda acaba ne tür uygulamalar var yurt dışında? Mesela bir kasırga yaklaştığı falan gibi durumlarda üzerindeki ışıklar halkın bilgilendirildiğini görmüştüm yurt dışında. Mesela bir deprem durumunda da halkı çeşitli şekillerde bilgilendirmek mümkün olabilir. İşte açık olan ana arterler, TEM, E5, Kuzey Marmara Otoyolu gibi. Dolayısıyla hani bu noktalarda da hizmet verebilecek bir merkezi konumda bu kule. Bunu özellikle yurt dışındaki abonelerimizin fikirlerini, tecrübelerini çok merak ediyoruz. Neyse biz güzel konulara geri dönelim. Ama deprem gerçeğini de unutmamak lazım tabii.
Proje ilk olarak 11 yıl önce gündeme geldi. 2009 sonunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ulaştırma Bakanlığı arasında bir protokol imzalandı ve Çamlıca Tepesi'ndeki tüm vericilerin tek bir kulede toplayacak bir proje için yarışma düzenlendi. Fikir projesi 2011 yılında yapılmıştı. Melike Altınışık Mimarlık tarafından yapılan tasarımın uygulanmasına karar verildi. Kulenin tasarımında bir lale çiçeğinden esinlenildiği görülüyor. Kulenin ana aksı lalenin köklerini ve besleyici gövdesini simgeliyor. Güneşe doğru yükseldikçe yapılandırılan bir seyir terası var. Bu da henüz açmayan bir lale tomurcuğunu andırıyormuş. Panoramik asansörlerden biraz önce çekim yaptım. Onları daha sonra yarın sizinle paylaşacağım. Gerçekten çok güzel bir görüntü var yukarı doğru çıkarken. Bu yükseliş de şeffaf platformdan yükselirken asansör, teknelerin İstanbul Boğazı'ndaki Asya ile Avrupa kıtaları arasındaki süzülüşünü temsil ediyormuş. Bu da gerçekten çok enteresan bir tasarım olmuş. Çamlıca Kulesi zemin altında 4 kat ve üzerindeki 45 katıyla toplam 49 kattan oluşuyor. Kulede 27 bin metrekare cephe kaplaması gerçekleştirilmiş. Şimdi notlarıma da bir taraftan bakıyorum. Evet, şu anda Anadolu yakasına doğru bakmaktayız. Peki biraz da teknik yönlerinden bahsetmekte fayda olabilir. Şimdi Türkiye'de bu kule sayesinde ilk kez aynı anda 100 adet FM radyo vericisi yayın yapabilme imkanı elde etti. Şimdi biliyorsunuz FM'de 87 MHz'den 107 MHz'e kadar yayın yapılıyor yanılmıyorsam. Bir süredir test yayınları yapılıyordu zaten. Sanırım 105 kanallık bir frekans aralığı var. Burada ben Beykoz'da mesela dün denedim. Ses kalitesi oldukça iyi. İstanbul'un diğer taraflarında nasıl acaba? Bu radyoları dinleyen arkadaşlarımız varsa özellikle onların düşünceleri çok önemli. Yorum atarlarsa çok merak ediyorum. Yani biraz daha uzak yerlerde. Hele Gebze'ye kadar falan çekiyor mu acaba? Bunlara bakmakta fayda var. Bunları geri dönüşünü yaparsanız çok sevinirim.
Tabii FM radyo yayınları daha önce bu Çamlıca Tepesi'ndeki demir kuleler vardı. Onlar tarafından yapılıyordu. Yaklaşık 30 tane. Bu kulenin Çamlıca Yayın Kulesi'nin yapılmasıyla birlikte oradaki küçük kulelere ihtiyaç kalmadı. Hepsi yıkıldı. Bir de TRT'nin kulesi vardı. O da yıkıldı. Şu anda zaten Çamlıca Camisi'ni görüyorsunuz ve bir de geçenlerde açılan yüksek bayrak direğini görmektesiniz. Evet, aslında bu kulenin bir avantajı daha oldu FM radyo yayıncılarına. Bu da bu kulede UPS sistemi var. Dolayısıyla elektrik kesintisinde bile daha kaliteli ve düzenli yayın yapma şansı elde etti bu FM kanalları. Bir de birbirlerini kesmiyorlar. .2 frekans aralıklarla birbirlerinin üzerine binmiyor. Bu da gerçekten çok kaliteli bir müzik yayını yapmaya imkan veriyor. Bir de sayısal karasal televizyon yayıncılığı için aslında bu kule tasarlanmıştı. Bu ne demek? Sayısal karasal televizyon yayıncılığı. Radyo anteni gibi bir antenle yüksek çözünürlüklü HD yayın yapma imkanı. Aslında dünyada sayısal televizyon yayıncılığı çok fazla tutmadı bence. Yani incelediğim kadarıyla özellikle YouTube ve benzeri çevrimiçi internet yayıncılığından sonra karasal sayısal yayına çok fazla ilgi olmadı dünyada. Fakat kulede yine bir takım denemeler yapıldı. Sanırım TRT1 bir deneme yayını yapmıştı. İleride nasıl olacak bunları göreceğiz. GSM operatörlerine ait baz istasyonları da var. Tekrar Boğaz'a doğru şöyle ilerleyeyim. İnternet sağlayıcılarının yansıtıcıları olduğu söylendi. Diğer kurum ve kuruluşlara ait sistemler de bulunuyor. Bir de ışıklandırması çok güzel. Belki bir süredir İstanbul'da yaşayan abonelerimiz fark ediyordur. Geceleri harika ışıklandırma var. Fark etmediyseniz bile hani önümüzdeki günlerde başka bayramlarda, seyranlarda bu ışıklandırmayla çok güzel görsel şölenler yapılacak gibi duruyor. Ve 62 bin LED kullanılmış. Evet, 62 bin kuvvetli LED ile yapılmış ve bugüne kadar dünyada yapılmış en kapsamlı yazılım ile kontrol edildiğini söyledi buradaki arkadaşlar. Biraz da çevreden bilgi vermek lazım. Şu anda kulede sanırım ilk turumuzu attık. Tekrar Haydarpaşa civarından, birinci köprü civarından başlamıştık. Evet, şu anda birinci köprüyü, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nü görmekteyiz. Karşıda Maslak ve Levent'teki plazaları görüyoruz. Evet, çevreyle ilgili konuları biraz bahsetmekte fayda var. Evet, yaklaşık 2750 adet ağaç dikilmiş. Yani girişte erguvan, manolya gibi ağaçları gördük, zeytin ağaçlarını. Ayrıca yer örtücü olarak da sedum kullanılmış. Bir de Çanakkale'de benzer bir kule inşa edildi. Çok fazla aslında basının dikkatini çekmedi ama 2020 yılında tamamlanmıştı. Bu kule de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın himayesinde yapıldı. Kule AŞ tarafından işletiliyor. Evet, biz bu şekilde ilk turumuzu atmış olduk arkadaşlar. Bu yayına izin veren Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yetkilileri ile bizi tesiste gezdiren değerli hanımefendiye çok teşekkür ederiz. Çok yardımcı oldular. Henüz daha tabii içeride bir takım dekorasyon vesaire devam ediyor. O yüzden hani son halini almadan çekim yapmamızı istemediler. Ben de o yüzden göstermiyorum ama en azından bahsedeyim. Çok az bir şey kalmış. Sanırım bir haftalık falan işi var. Ondan sonra halkın kullanımına açılacağını tahmin ediyorum. Kule çevresinde ve içinde yaptığımız diğer çekimleri ve daha fazlasını haftalık bültenimizde izleyebilirsiniz. Lütfen eğer hani yayınımızı beğendiyseniz devam için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. KamuGözü kanalını tanımayanlar için şöyle ufak bir özet geçeyim. Türkiye'de yapımı devam eden projeler hakkında düzenli yayın yapıyoruz. Detaylı teknik bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Son durumlarını aktarmaya çalışıyoruz. Ve abonelerimizin hani bu anlamda görüşleri de bizim için çok önemli. Bunun için de bir anket sayfası düzenledik açıkçası. Eğer hani vaktiniz varsa kamugözü.com www.kamugozu.com sitesine giderek oradaki anketlerimizi doldurursanız özellikle önümüzdeki yayınlarda sizlerin beklentilerine uygun bir şekilde yayın yapmaya devam edeceğiz. KamuGözü'nü izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi şöyle biraz sessiz, belki hızlı bir tur dağıtıp daha sonra yayınımıza son vereceğiz. Çok çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Evet, turumuzu tamamladık arkadaşlar. Yayınımıza şimdi son veriyoruz. Tekrar çok çok teşekkür ederiz.